Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün I Am Fish'in üçüncü bölümünden devam ediyoruz.
Merhaba.
Ee, arkadaşlar hazırsanız vakit kaybetmeden hemen geçelim. Evet bakalım.
Miau. Miau. Bak bak geliyorum sanıyordum.
Aha, saat geri geldi.
Saat üç. Saat üç olmuş. Aa. Ha. Bu bizim balığıymış diyor.
Bak, hayal mi görüyor? Hayal görüyor galiba.
Hayır, hayal görmüyor baba.
Hayal görmüyor mu?
Evet.
Şimdi babacığım buradan gideceğiz.
E, o? Evet.
Doğru mu?
Evet.
Hemen bakalım.
O ışığı görünce
Arkadaşlar bu arada ee, lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımızda kanalımızda belki e, sizin de beğenebileceğimiz daha farklı çeşitli videolarımız da var.
baba beğenip abone olun.
Şimdiden teşekkürler.
Hı hı. Bu onu ısıtacak.
Buradan kırılacak.
Isıtacak.
Dur. Ne oldu? He.
O çeşmeyi ısıtacak.
Dur, önce yukarı çıkalım. Şimdi W'ye mi basacağız?
W tur. Evet.
Tamam. Şimdi buradan aşağıya mı gideceğiz?
Bak.
Bıraktım. Şimdi aşağıya mı gideceğiz buradan?
Evet. Vay ya.
Tamam, indik.
Şimdi onu açacağım.
Burası mı?
Evet.
Tamam.
Isıtacak.
Dur bir dakika.
No. Hmm. Şimdi W tur.
Dur bir dakika. Heh, açıldı.
Bak.
Bıraktık.
Hayır.
Haydi geri gidiyor. Tamam, bir daha çekelim.
Ben yapayım mı boya?
Dur, ben biraz deneyeyim. Yapamazsam sen yaparsın. Heh, şimdi oldu. Şimdi şu içeriği mi yapacaktık?
Evet, şunu ısıtacağım. Şu kırmızıya. W tuş.
W muydu? Aha, kapanıyor şey. Tamam, bu da gitti.
Bak.
Devam ediyoruz. Şimdi şurada bir yerde miydi?
Onu, onu açacağım onu.
Ha, şurası değil mi?
Evet. No. Ben yapayım mı böyle istersen?
Biraz ben yapayım sonra. Tamam, bunu da açtık.
Hmm. Bak. Şimdi.
Şimdi yukarı çıkacağız değil mi?
Evet.
Burayı mı ısıracağız?
Evet. Ben yapayım mı?
Biraz daha babacığım. Hı.
W. Bak.
Tamam. Evet, bıraktık. Şimdi galiba keseri alacaktık değil mi?
Evet. Çekici. Orada çek.
Şey, çekici pardon.
Dur şöyle. Biraz aşağı inelim.
Bu kamerayı yüzüne
Şimdi keserleri nereye yapacaktık yavrum be? Unuttum ben.
ee, oya.
Şurası mıydı?
Yok orası değil de. Şurasıydı. Şurası.
Ha şurasıydı değil mi?
Evet. What?
Aha gitti. Tamam, kavanoza düştük.
Tam sevmedim bir şey ya.
Bu burası çok zordu ya. Şey olarak yani bu kavanozda yürümek hakikaten zor arkadaşlar.
Wow, bayıldım.
Aa, araba çarpacak, araba çarpacak. Şimdi aşağıya mı gideceğiz acaba?
Bu bazen arabalar yandan gidiyor. Şuradan gidiyor.
Dur, dikkatli olmamız lazım.
Hayır hayır hayır.
Ah be. Adam bizi uçurdu yemin ediyorum. Dur tekrar canlansın.
Hmm.
Şuradan aşağı inelim hemen. Biz bu yoldan aşağıya mı gideceğiz acaba?
Evet.
Bunu çok anlamadım ben.
Ama aşağıya gitmeyeceğiz. Oraya gideceğiz.
Ha, kanalizasyona mı gireceğiz?
Hayır orası kanaldan değil.
Ha şuraya mı diyor?
Evet oraya gideceğiz.
Tamam. Dur şuradan kenardan gidelim Eymen.
Hı? Bazen arabalar buradan geçiyor.
İşte ona dikkat etmemiz lazım inşallah. Çarpılmayız.
Aa, ay.
Ah be! Tamam, bu sefer yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Bir hakkın kaldı. Bak ben sana söyledim. Gördün mü? Arabayı.
Dur şimdi hemen aşağıya devam edelim.
Yeah. Oh yeah.
Bak acaba şöyle yapsak daha mantıklı olmaz mı?
Ama araba oradan gidiyordu az önce.
Dur.
<laughs>
Çok garip oldu. İyi böyle araba çarpmaz hiç olmazsa.
Evet.
Hayır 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 hayır. Bak araba geliyor, gördün mü? Şurada bekleyelim bir dakika. Hayır, oh be. Ah tamam. Çok güzel. Şimdi buradan mı gideceğiz?
Evet, o da. O da. Ondan sonra oraya gideceğiz. Oraya.
Tamam. Niye gitmiyor bu ya? Heh, buradan şey yapacağız.
Hayır, sakın düşme.
Hmm.
Şimdi nereye gideceğiz Eymen?
E oya.
Buradan aşağıya mı gideceğiz?
Oraya gideceğim. Oraya.
Ama bak burada jack, checkpoint var.
Ama orada da checkpoint var. Oraya gideceğim.
Biz bence oradan gelecektik Eymen. Tamam, önemli değil ya.
Ha.
Buradan aşağı inelim.
Ee, tekrar dönüp oradan dönmemiz gerekiyor.
Yok yok, şu checkpoint'i alalım, boş ver.
Ha.
Ah, fren fren. Tamam.
Bu şuradan gitsene.
Şimdi oradan gideceğiz. Dur. Şunu bir döndürebilirsek eğer tabi. Ha, iki tane yol var Eymen. Bak şuradan da gidebiliriz. Buradan gitmek daha mantıklı ama, değil mi? Daha yakın.
Hayır ya. Ama oradan gideceğim.
Burası daha yakın ama bu.
Ee, şey, e, otellerden gitsene bir. Şey, şu yapıyor, böyle yapıyor. Yürüyormuş gibi. Yürü. Yam, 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 nasty.
Hayır hayır hayır. Ah be. Kırdık. Baştan başlayacağız şimdi. Tamam, baştan başlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Nereden başladık? Buradan gidelim biz, değil mi? Tamam hadi bu sefer buradan gidelim.
Oradan gideceğim. Evet.
Bu sefer senin bu sefer senin dediğin gibi olsun.
Ama tellerden gideceğim. Tamam. Tellerden gideceğim.
Tellerden çok zor Eymen. Bakalım bir. Normal yol var orada. Neden tellerden gidelim?
Ama tellerden gittince çok komik. Te, e, şey.
Dur. Aha, nasıl geldi şişe ya?
<laughs> Bu tellerden geç.
Babacım telleri geçtik artık. Şuradan geçmemiz lazım.
Oraya gideceğim.
Oh, çok şükür geçtik burayı da. Tamam.
Oraya.
Buradan aşağıya mı?
Hayır. Oraya.
Buradan galiba. Tamam. Hayır ya.
Hayır be.
Of ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ama bu sefer tellerden gideceğim.
Tamam, bu sefer tellerden gidelim.
Tamam.
Ama tel, telleri geçtik ya oğlum. Onlar arkada kaldı artık. Bir daha denk gelirse o zaman oradan gideriz, tamam.
Ama bak e, şey. E, niye sen oradan gittin? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Biraz yavaş gidelim.
Orada.
Yine mantılar ya.
Hani?
Bak.
Ha, yine onlar geldi.
Aa.
Tamam, dikkatli dikkatli gideriz ya.
Ben kırmızı.
Allah.
Bir kırmızı daha. Baba. Tam üç, tam beş oldu. Baba beş oldu.
O martılar bizi ittiriyor, aşağıya düşürüyor hep.
Evet.
Hemen şuradan dönelim.
Bizi yapalım.
Bak son anda kurtulduk, gördün mü?
Evet. Checkpoint al.
Evet, şimdi onu da alacağız. Aha bak, gördün mü?
Evet.
Ah be, şey döndürdü ya. Niye burada çok yavaş gidiyor? Bak bilerek ayarlamışlar. Aha. Son anda kurtulduk yalnız martıdan.
Hayır. Klavyede bir sorun var.
Yapma be, zaten zor gidiyorum.
E, PlayStation olsaydı biz de hemen yapardık bunu biz. Buradan aşağıya.
Şimdi buradan aşağıya mı?
Evet.
Emin misin?
Evet. Bak.
Hadi bakalım. Aynen. Tamam, kırılmadı.
Buradan şimdi buradan.
Hala martılar geliyor ya.
E, videolardan nasıl yaptılar bunları?
Ah, bir daha martı çarptı, gördün mü?
Evet.
Bu neden bu kadar zorlaştı ya?
İşte. Samanlar.
Bak kırılacak artık, biliyor musun?
Evet.
Hadi dön artık. Heh, kırdı.
Çok zor. Bu biliyor musun? Şey, ekranı çevir bir. Bak. Bak ne yapıyor?
Dur.
Çevir bir ekranı.
Şimdi bir kere daha deneyelim. Nasıl yani çevir?
Ekranı çevir bir. Şunu şunu.
Nereye çevireyim? Nereye çevireyim?
Bak çevir.
Çevirdim.
Bak. Öyle dur. Bak.
He tamam, biliyorum biliyorum babacığım.
Hı
Şimdi bak buradan dönelim hemen.
hı.
Martıya yakalanmadan şuradan aşağı inelim. Kırılmaz herhalde burada, değil mi bu?
Hı.
İyi, kırılmadı. Bu, aa, bu kartonlar ne yapıyor burada? Nasıl geçeceğiz burada?
Buradan gideceğim.
Şuradan dolaşacağız galiba.
Oradan. Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Ah.
Hayır.
Ya ay, bak.
Hayır.
Gördün mü?
Evet. Samanlar.
Hemen şuraya geçmemiz lazım. Yoksa bu martı düşürür bizi.
Evet.
Bak bir daha geldi.
Çabuk.
Bir daha geldi.
Ya.
Dur dur.
Ya çabuk.
Şimdi. Dur şimdi. Bu sefer yapacağız babacığım.
Baba çabuk.
Bekle.
Çabuk çabuk. Ya. Tamam.
Şimdi nereden gideceğiz? Bak şu checkpoint hemen alalım.
Tamam.
Kırılsa bile buradan başlarız.
Evet.
Bak ipler geldi, gördün mü? Hadi.
Bak. <laughs> Bak bak nasıl gidiyor.
Dur. Dur babacığım. Düşmez değil mi?
Evet. Bak insan yiyormuş gibi.
<laughs> Şimdi aşağıya mı gideceğiz, düz mü gideceğiz?
Hayır. Gitmeyeceğiz.
Hayır hayır hayır.
Bir tane mantı bizi itecek. Ve oraya ne yapıyorum be?
Ah be.
Ee,
Aha düştük. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Çomaz checkpoint aldık.
evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Şuradan ipten başladık. Şimdi ben buradan anlamadım bak, burayı geçtikten sonra.
Hadi. E, mantı bize itecek.
Emin misin?
Evet.
Yani şu aşağıya düşmeyeceğiz mi?
Hayır, oraya gideceğim.
Hayır. Dur. Bak şuradan şu, büyük ihtimalle şuraya gideceğiz yine de babacığım.
Evet.
Neden düz gitmiyor?
Değil mi? Ha, kavanozdayız. O yüzden.
He, bak gördün mü?
Evet.
Buraya atlayacakmışız.
Evet.
Hayır hayır hayır, sakın sakın. Tamam tamam. Sakin. Şuraya takılmasa. Aha oldu hemen.
Aa, ne oldu?
Aa ne alaka?
Aha, öyle yapacakmışız.
Allah Allah.
Ha.
E, suya atlamayacak mıydık?
E, hayır.
Allah Allah, çok ilginç.
Ben sana onu ısıracağım. Ben yapayım mı bu bölümü?
Şunlara mı? Hadi yap sen.
Tamam.
Dur fareyi de vereyim sana.
Tamam.
Hı.
Ben şunu şöyle yapalım.
Tamam hadi ayarlasan. Devam et.
Hı.
Isır bakayım orayı.
Tamam.
Bas W'yi.
Basıyorum zaten. <clears throat> Şimdi onu kapatacağım.
Yani küveti taşıracağız. Doğru mu?
Evet. Evet.
Tamam çok güzel.
Ya.
Dur biraz erken atladın sanki Eymen. Çevir, dön bakayım.
Evet.
Heh, su geldi Allah'tan, tamam. Tam ekran kararıyor, dikkat ettin mi?
Ya. Evet, onu ısıracağım şimdi.
He.
Hmm. Hmm.
Devam et.
Tamam, çok güzel. Şimdi
Ee, tuvaleti tıkacağız.
burayı nasıl yapacağız onu?
Evet. Evet. Peçeteyle. Tabii ki de.
Ha, oraya mı ısırıp açacaksın?
Evet. Bak peçete var.
Sen biliyor musun bunları? Oynadın mı?
He? He, ben bunları gördüm.
Arkadaşlar Eymen daha önce oynamış herhalde. O daha iyi biliyor.
Hayır, ben oynamadım. Sadece videolardan gördüm.
Ha, videolarla mı gördün? Tamam.
Evet.
Tamam, devam et. Kapanacak şimdi bak. Ha, şu kırmızı olanları mı diyorsun?
Evet.
Tamam.
Onlar peçete. Ya.
Acele etme, acele etme. Ha, bırak onu öyle. İlk tamam, bırak şimdi. Durmuyor mu?
Dur. Heh, bıraktım.
Tamam, yukarı çık. Fareye bas. Tamam, al.
Tamam. Şimdi tuvaleti tıkacağım.
Tamam. Hmm. Bırak bakalım. Çıkacağım mı şimdi?
Evet.
Geri gel biraz. Heh, tamam, devam et. Kaç tane koyacağım? Bir tane mi yeter mi?
Yok. E, şey dört tane gerekiyor. E, bu dört, dört tane var. Hemen. Hemen. Aa, Eymen Ninja geliyor.
<laughs>
Ya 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 ya. Ya vaça vaça.
Atla. Biraz geri gel. Heh, şimdi.
Yeah.
Aa, orada kaldı. Çabuk ol. Siyah kararacak şimdi. Heh, tamam. Tamam. Yeter mi?
Ya ya. Hayır. Bir tane daha gerekiyor.
Tamam. Onu da al. Aldı. Devam et.
Ondan sonra bir tane daha gerekiyor.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olup videolarımızı, diğer videolarımızı belki sizin de beğenebileceğiniz bakarsanız çok seviniriz. Kanalımızda birçok eğlenceli video içerik vardır. Çok gittin ya ama.
Hı hı.
Şimdi. Yine çok gittin.
Ya.
Bak tam karşıya git şuraya. Tam oraya hiç olmaz şeye çarparsın. Ben yapayım mı bunu?
Yok.
Hadi yap o zaman.
Şu peçete yap.
Oh.
Ah.
Ha ha oldu.
Yeah.
Tamam, bırak.
Şimdi sifonu tıkladık.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Çık oradan bir. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sifonu çekeceğiz.
He, sıkışsın diye. Aşağıya doğru mu çekeceksin?
Evet.
Tamam, çek. Çok bırak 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 bırak. Siyah olmaya başladı ekran. Ha bak şimdi doluyor.
Evet.
Yükseliyor değil mi? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tekrar yapacağız.
Nasıl tekrar? Ha, bir daha çekeceğiz.
Evet.
Tamam, çek şimdi.
Şimdi e, şurayı açacağız.
Burası kilitli mi? Ha, açık mı?
Ah. Şurayı.
He, açılıyormuş, tamam.
Hı hı.
Bırak bırak. Heh.
Öyle şunu çok açalım. Hmm.
Tamam, yeter. Devam et.
Açtım. Şimdi onu ısıtacağım.
Oraya kadar sıçrayamazsın ama oraya zannetmiyorum.
Tamam.
Dur, çok aşağıya git.
Ee, şey.
Bir kere daha çek sifonu ya da.
Yok.
Bir kere daha çek, bir kere daha.
Yok. <laughs> Gördün mü arkada?
Heh, çek bakayım. Daha gelmiyor herhalde. Tamam, git tekrar şeye, duşa.
E, bir tane daha yer var. Herhalde. Ha, şurası.
Neresi?
E, şurası.
Tamam hadi yap.
Tamam.
Ama orayı bence daha sonra. Bir bak bakayım yine de ama.
Hayır, daha sonra değil. Yaşa. <laughs>
Şimdi. Tamam oldu.
Yeah. Yeah.
Tut. Şimdi. Heh. Tamam, o da gitti. Su nereye gitti oradaki? Ha, varmış. Su gitti zannettim bir an.
Hmm.
Tamam, su yükseldi. Şimdi şeye git babacığım. Aynı banyoya git.
Tamam. Şimdi oraya yetişebiliriz.
Evet, şimdi yetişir artık. Tut. Tamam. Boz hemen. Bırak. Burası neden öyle? Biraz büyük değil mi acaba? Şeye bas bakayım. Heh, tamam oldu. Tamam, şimdi ne yapacağız?
E şey, martının götünü ısıracağız.
Aa.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Oyuncak mı o? Gerçek mi? Gerçek herhalde. He, bırak şimdi. Tamam, anladım. Çok güzel, geçtik, çak.
Yeah.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz.
Bye bye.
Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi akşamlar. Bay.